Hoş geldiniz millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Şimdiden soranlar için teşekkür ederim. Bugün uzun zamandır beklediğiniz rehber videosu ile karşınızdayım. Lunar Adası, Lunar Adası. Neymiş bu Lunar Adası? Gelin sizlerle beraber bir göz atalım. Aslında baktığınız zaman burası hafife alınmayacak kadar geniş bir kara parçası. Bu adayı bulmamız için tabii ki kendimize bir tekne yapıp denizlere açılmamız gerekiyor. Eğer teknelere dair bir bilginiz yoksa tekne malzemeleri rehber videomu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden iyi eğlenceler. Bu adaya ayak bastığınız anda kendinizi delirmiş olarak göreceksiniz. Sanki akıl sağlığınız düşükmüş gibi olacak. Bunun sebebi Lunar biyomundayken akıl sağlığı göstergemiz aydınlanma olarak değişiyor. Aydınlanma göstergesi de bizim çılgınlığımızı temsil ediyor. Aydınlanmanız yani çılgınlığınız ne kadar yüksekse o kadar tehlikede oluyorsunuz. Akıl sağlığının tersi olarak düşünün. Peki bu değişim bizim için ne anlama geliyor? İlk olarak bu çılgınlık göstergesi yüksek olduğunda etrafınızda gestaltlar çıkmaya başlar. Bunları akıl sağlığımız düşükken ortaya çıkan gölge yaratıklar olarak düşünebilirsiniz. Ortaya çıkan bu gestaltlar aslında sizlere herhangi bir zarar vermez. Ancak sizleri sersemletmeye çalışacaklardır. Gestaltların hızlı bir şekilde birden fazla kez sizlere saldırması sizleri uyku formuna sokar. Ancak merak etmeyin, aslında onlardan kaçmak gayet basit. Bu şeyler son derece yavaş hareket eden canlılar. Dediğim gibi çılgınlık ve akıl sağlığı aslında birbirlerinin karşılığı. Yani siz Lunar Adası'na düşük akıl sağlığı ile gelirseniz çılgınlığınız da düşük olacaktır. Bu şekilde burada daha rahat hareket edebilirsiniz. Bu yüzden akıl sağlığınızı düşürecek şeyleri burada kullanmak isteyebilirsiniz. Evet, normalde düşük akıl sağlığına sahip olmak istemeyiz ancak Lunar Adası'nda işler biraz farklı işliyor. Tabii ki Lunar Adası'nda bulunduğumuz zaman içerisinde yavaş yavaş çılgınlığımız artmaya devam edecek. Çılgınlık seviyeniz 95 ve üzerine ulaştığı zaman ise etrafınızda az önce bahsettiğim gestaltlar çıkmaya başlayacak. Ancak aslında saldırgan olmayacaklar. Saldırgan olmaya çılgınlık seviyeniz 100 ve üzerine ulaştığı zaman başlayacaklar. Sizleri hedef alacaklar ve bunlar tarafından her bir vurulmanızda çılgınlık seviyeniz 10 puan artacak. Yani eğer Lunar Adası'na yolculuk yapmak istiyorsanız düşük akıl sağlığı ile gelmenizi tavsiye ederim. Ve burada olduğunuz süre boyunca da düşük tutarsanız sizin için iyi olacaktır. Peki bu adada başka neler var? Kestiğimiz zaman bizlere odun, luna ağacı çiçeği ve Moonmont isminde bir kelebek türünü veren luna ağaçları bulunuyor. Ve evet, bu yeni kelebek türünü de böcek ağı ile yakalayabilirsiniz. Yakalamanızı da öneririm. Çünkü bu kelebekleri bazı şeyler yaparken kullanabiliyoruz. Örnek verecek olursak bu kelebeklerin bir tanesi ve bir adet de çiçek salatası ile kendinize Mothling adında bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Çiçek salatası yapmak için de yazın çöl biyomunda çıkan kaktüs çiçeklerini toplayın. Daha sonra ise kaktüs çiçeklerini rastgele birkaç sebzeyle tencerede pişirin ve çiçek salatanız hazır olacaktır. Bütün evcil hayvanları anlattığım bir rehber videosu da yakın bir zamanda gelecek. Merak etmeyin. Peki biz bu yakaladığımız kelebekleri yiyebilir miyiz? Evet, yiyebilirsiniz. Bu kelebekleri yediğimiz zaman bizlere 8 can, 9 açlık ve 15 akıl sağlığı veriyor. Ve bu muazzam iyi. Ancak dediğim gibi Lunar Adası'nda gezerken akıl sağlığımızı yani çılgınlığımızı düşük tutmamız gerekiyor.
Ayrıca isterseniz bu yakaladığınız kelebekleri herhangi bir yere dikerek daha fazla luna ağacı yetiştirebilirsiniz. Kelebekleri Lunar Adası dışında bir yere dikerseniz ortalama büyüme süreleri 4 dakika 30 saniyedir. Ancak eğer bu kelebekleri Lunar Adası'nda dikersek bu süre 3 dakika 20 saniyeye inebiliyor. Bu yüzden tarafınızı seçin. Şimdi eğer bu adada havuç toplamaya çalışırsanız şok olabilirsiniz. Çünkü bu şeyler havuç değil. Yani havuç ama değil. Bunlar carrot isminde bir canlı. Bunları yerden toplamaya çalıştığınız zaman ortaya çıkıp sizlerden kaçmaya başlarlar. Bunlar tavşanlara çok benziyorlar ve tamamen zararsızlar. Ayrıca tohumlara karşı bir ilgileri var ve bu durum sizin için çok iyi olabilir. Kendilerinin 25 canı var. Bu güzel ve tatlı dostlarımızı kolay bir şekilde öldürebileceğimiz anlamına geliyor. Öldürdüğümüz zaman çok ilginçtir ki leafy meat düşürüyorlar. Sanırım oyun onları canavar olarak görmemizi istiyor. Ama aynı zamanda %33 şans ile havuç tohumları da düşürebiliyorlar. Bu durum son derece yararlı olabilir. Şimdi gelelim çekirdekli meyve çalılarından bahsetmeye. Bu çalıların ilginç bir mekanikleri var. Mesela bunları yanlış zamanda toplarsanız üzerindeki bütün meyveleri yok edebilirsiniz. Peki toplamamız gereken zamanı nasıl anlayacağız? Üzerindeki taşların çatlak olup olmadığına bakarak çalının uygun hasada hazır olup olmadığını anlayabilirsiniz. Eğer üzerindeki taş meyveleri çatlaklıysa henüz hazır değildir. Ancak üzerleri düzse rahatlıkla toplayabilirsiniz. Ancak bu meyveleri topladığınız zaman bile işiniz henüz bitmiyor. Çünkü gördüğünüz üzere bunlar aslında bir taş. Bu yüzden ödülünüze ulaşmak için bu taş meyvelerini topladıktan sonra onları bir de tek tek kırmanız gerekiyor. Bu taşları kırdığınız zaman içerisinden sizleri azıcık iyileştirip birazcık da karnınızı doyuracak meyveler çıkabilir. Ya da bir avuç bildiğiniz normal taş sizlerin olabilir. Ya da bu meyvelerden daha fazla yetiştirebilmek için tohumlar elde edebilirsiniz. Ama bu tohumları ektiğiniz zaman göreceksiniz ki büyümeleri çok uzun bir zaman alıyor. Nedenini ben de bilmiyorum çünkü aslında baktığınız zaman bu meyveler çok da kullanışlı değil. Ama belki ileride farklı bir amaca hizmet edebilirler. Şu anlık başka bir şeyde kullanıldıklarını bilmiyorum. Ayrıca küçük bir not, yeniden dikmek için çalıları kazabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Hazır bir şeyleri kazmaktan bahsetmişken biraz da Lunar Adası'nda bulunan Moonglass'lardan konuşalım. Ay parçaları elde etmek için bu yapılara dikkat edin. Çünkü elde ettiğimiz ay parçaları ile birçok şey yapabiliyor olacağız. Bu yüzden bolca toplarsanız sizin için iyi olur. Bu kısma birazdan tekrar döneceğiz. Adada gezerken bir başka ilginç canlı ile karşılaşabilirsiniz. Bu küçük dostumuzun ismi Saladmander. Bu canlılar tamamen bölgesel hareket ediyorlar ve buradaki sıcak göletleri koruyorlar. Saladmanderlar kendi aralarında tıslayarak birbirlerine karşı baskınlık gösterirler. Bu işin sonunda zayıf olan taraf bu bölgeden ayrılıp kendisine başka bir bölge bulması gerekir. Kazanan yani güçlü olan taraf ise buradaki sıcak kabarcıklı evinde kalmaya devam eder. Daha sonra bunlar hakkında tekrar konuşacağız. Şimdilik sıcak şeyleri sevdiklerini aklınızda bulundurun. Bu sıcak şeylere termal stone'lar da dahil. Yani eğer üzerinizde sıcak bir termal stone varsa bu küçük dostlarımız sizi takip etmeye başlayabilirler. Daha bittiğini sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Bu adada bulunan yeni bir örümcek türümüz var. İsimleri Shattered Spiders. Bizim örümcek dostlarımıza çok benziyorlar. Ancak bu arkadaşların ruh halleri bayağı bir farklı. Normal örümcekler ne düşürüyorsa aynı malzemeleri bunlar da düşürüyor. Bu açıdan bir farkları yok. Aynı zamanda normal saldırılara da benzediği için Onları keserken hala da kandırabiliyoruz. Ancak bu korkunç, çirkin şeyler sizleri ısırmaya çalışarak yerden 3 ila 7 arasında sivri, mızrak benzeri şeyler çıkartabiliyorlar. Ve bu sivri uçların her biri 10 hasar vuruyor. Aslında bunlardan kaçmak gayet kolay ama bekleyin. Eğer gaza gelip bu arkadaşların yuvasına dalarsanız işler sizin için kötüye gidebilir. Shattered Spider'lar dışarı çıkıp deliye dönmüş bir şekilde sizlere saldırmaya başlarlar. Ve en kötü kısmı da ağın üzerinden kurtulmaya çalışmanız olacaktır. Çünkü yavaş hareket ettiğiniz için yerden çıkan sivri uçlardan kolayca kaçamıyorsunuz. Ancak bu kısmı atlattıktan sonra aslında yapmanız gerekenler hala basit. Sadece onları kandırın ve yerden çıkardıkları sivri uçlardan kaçın. Koşun, dönün, birkaç kere onlara vurun ve ölmemek için hareket etmeye devam edin. Evet. Aslında tüm olay bu. Hareket etmeye devam edin. Kolayca halledebileceğinizi biliyorum. Eğer yuvayı parçalamak istiyorsanız bunu kazma ile yapmanız gerekiyor. Çünkü bu örümcekler kaya benzeri bir yuvanın içerisinde yaşıyorlar. Yuvayı temizlemek birazcık uzun sürebilir çünkü içerisinden fazlaca örümcek çıkabiliyor. Aynı normal örümcek yuvalarında olduğu gibi bu yuvada 3 aşamadan oluşuyor. Yuvayı parçaladığınız zaman taş, ay parçası, örümcek ağı, ay taşı ve spider gland gibi şeyler düşebiliyor. Lunar Adası'nın da kendisine özel biyom düzeni var. Yani normal kayaların olduğu bir kısım, ay taşlarının olduğu bir kısım ya da ay camlarının bulunduğu kısımlar gibi yerler bulunabiliyor. Ya da tamamen her şeyin karma bir şekilde bulunduğu yerler de olabiliyor. Ama bu adanın en önemli özelliği farklı oluşumlara ev sahipliği yapması. Bu oluşumlar o kadar dayanıklı ki karakterlerimiz onları ortaya çıkarırken bile son derece zorlanıyorlar. Bu adada bulunan 3 ayrı Celestial Altar parçasını toplayıp birleştirmeniz gerekiyor. Ancak belki de o zaman buranın gizemini çözebilirsiniz. Öyleyse bu parçaları bulmak için gözünüzü dört açın ve daha sonra onları adada bulunan yarıkların üzerine uygun şekilde inşa edin. Daha sonrasında bu yapının yanında durduğunuz zaman göreceksiniz ki yapabileceğiniz 9 adet eşya var. Şimdi gelin bu eşyaları inceleyelim. 2 tane çubuk ve 3 tane ay parçası ile yapabildiğimiz bir baltamız var. Ağaçları normal bir baltaya göre 2,5 kat daha hızlı bir şekilde kesebilirsiniz. Yani bu balta sayesinde hızlı bir şekilde ağaç kesebilirsiniz. Önünüzdeki tek engel kullanım sınırı olacaktır. Eğer hızlı bir şekilde odun depolamak istiyorsanız gayet kullanışlı bir eşya. Ayrıca bu balta 34 hasar vurabiliyor. Baltayı normal bir şekilde 80 kez kullanabilirsiniz. Ancak eğer gölge yaratıklarına bu baltayla dalarsanız 200 kez kullanabilirsiniz. Kısaca gölge yaratıklarıyla savaşırken bu baltayı daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bir başka eşyamız olan Glass Cutter, ay camından yaptığımız bir silahımız var. Bir adet kalas ve 6 adet ay parçası ile yapabiliyorsunuz. Bu silah 68 hasar verebiliyor. Yani Dark Sword ile aynı hasara sahip. Bu silah ile eğer gölge yaratıklarına, hatta Ancient Full Weaver'la bile saldırırsanız çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Onlarla savaşırken hemen bozulmuyor. Son derece sağlam oluyor ve bu kesinlikle inanılmaz bir olay. Siz de fark ettiniz mi? Buradaki silahlar tamamen gölgelere düşman. Hatta direkt gölgeler için yaratılmış gibi gözüküyor. Eminim bu durum Charlie'nin hiç hoşuna gitmiyordur. Şimdi bu silahımızı buradaki küçük dostlarımızın üzerinde deneyelim. Salamander'lara son derece kolay bir şekilde vurkaç yapabiliyorsunuz. Boyutları küçük olabilir ancak her biri 900 cana sahip. Ancak menzilleri ve saldırı hızları bir hayli kötü. Bu yüzden bu durum işimizi daha da kolaylaştırıyor. Yeni silahınız ile onları kolayca öldürebilirsiniz. Peki ya ay krater çimine ne dersiniz? Bu bildiğiniz Lunar Adası'nın zemini.
Bir adet ay taşı ve 2 adet ay kristali ile yapılıyor. Daha sonra ise istediğiniz yeri Lunar Adası zemini yapabiliyorsunuz. Açıkçası çok özel bir olayı yok. Bu zemine yemiş, sap, saman gibi şeyler dikebiliyorsunuz. Ayrıca bu zemin Lure Plant'in göz çıkarmasını da engelliyor. Hazır zeminlerden bahsetmişken yapabileceğiniz bir zemin türü daha var. Bu zemin türünü mağaralardaki Lunar Grotto biyomunda da bulabiliyorsunuz. Bir adet ay taşı ve 3 adet Moon Shroom ile yapılabiliyor. Moon Shroom bulmak için de yine mağaralara gitmeniz gerekiyor. Bu zeminin üzerinde de hiçbir zaman Lure Plant'in gözleri çıkmaz. Ayrıca yine yemiş, sap, saman gibi şeyler dikebiliyorsunuz. Şimdi gelelim Bat Bomb ismindeki ilginç eşyamıza. Lun ağaçlarını kestiğimiz zaman elde ettiğimiz lun çiçekleri ve nitre ile yapılabiliyor. Bat Bomb çürüyebilen bir şey. Aklınızda bulunsun. Bu eşyayı eğer sıcak göletlerin içerisine atarsanız o bölgelerin daha da hızlı ısınmasını sağlarsınız. Ve bu olay Salamander'ların gerçekten çok hoşuna giden bir durum. Buna bayılıyorlar. Bu sıcak göletin sahibi hangi Salamander'sa birazcık uykuya dalacak ve birkaç saniye sonra ripe formuna dönüşecek. Kısaca Salamander'lar yeşilden kırmızı rengine dönecek. Olgunlaşmış olacaklar. Bu olgunlaşmış küçük dostumuzun statları aslında aynı şekilde devam ediyor. Tek bir şey dışında. Vurduğu hasar birazcık artıyor. Aynı zamanda çevresindeki her şeyi yakmaya başlıyor. Bu yüzden dikkatli olun. Ancak olgunlaşmış bir Salamander'ın en güzel yanı öldürdüğünüz zaman sizlere Dragon Fruit meyvesi vermesi. Evet, Dragon Fruit düşürüyorlar. Zor elde edilen bu meyveyi artık rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu gerçekten harika. Evet, biliyorum, maalesef bu tatlı dostlarımızı öldürmemiz gerekiyor. Ayrıca eğer dolunay gecesi sıcak göletlere bu eşyayı atarsanız göl ay camı olacak şekilde donar. Bunları kazma ile kırdığımız zaman bizlere ay parçası ve nadiren de olsa kırmızı ya da mavi mücevher verebiliyor. Aklınızda bulunsun. Eskiden bunları kırdığımız zaman gölet tekrar eski haline dönüyordu. Biz de bir sürü ay parçası farmlayabiliyorduk. Ancak artık eski haline dönmesi birazcık zaman alıyor. Gelelim bir sonraki eşyamıza. Portal Paraphernalia. Son derece garip bir ismi var değil mi? Bence de öyle. Her neyse. Peki bu ne işe yarıyor? Oyuna başladığınız portalı Celestial Portal'a yükseltmek için bir çalışma alanı oluşturuyor. Şimdilik bunu bilseniz yeterli. Detaylı bir şekilde daha sonra başka bir videoda bu olayı anlatacağım. Moonrock Idol'a gelecek olursak, yaptığımız Celestial Portal'a bunu verdiğimiz zaman istediğimiz farklı bir karakter ile tekrar aynı dünyada oynayabiliyoruz. Merak etmeyin, üzerinizdeki eşyalar kaybolmuyor. Sadece yere düşüyor. Yani seçtiğiniz yeni karakteriniz ile girdikten sonra eşyalarınızı tekrar yerden toplayabilirsiniz. Ayrıca öğrendiğiniz bütün tarifler ve yaptığınız onca şey de duruyor olacak. Hiçbirisi kaybolmayacak. Sadece ve sadece karakter değiştirmiş olacaksınız. Fena durmuyor gibi. Siz ne dersiniz? Son olarak da 2 adet dekor için heykel tarifimiz bulunuyor. Bu heykellerden birisi Mothling heykeli. Bir diğeri ise ay heykeli. Eğer evinizde güzel bir görünüm istiyorsanız bence bir göz atmalısınız. Çünkü gayet güzel duruyorlar. Peki ya buradaki kayalık sahiline ne dersiniz? Sizce burada neler oluyor? Burada dalgaların karaya vurduğu ıslak ağaçlarımız bulunuyor. Bu ağaçları kestiğimiz zaman bizlere driftwood veriyor. Bu odunu teknemizi tamir etmek için ya da teknemize malzemeler yapmak için kullanabiliriz. Teknemiz ile okyanusa açıldığımız zaman gördüğümüz balıkların kemikleri de yine bu sahilde bulunabiliyor. Belki bir fırtına da karaya vurmuşlardır. Belki gizemli bir şey onları buraya sürüklemiştir. Kim bilir. Ancak bildiğimiz bir şey var ki bu kemikleri balyoz ile kırdığımız zaman bizlere kemik parçaları veriyor. Evet, bu kadardı.
Sahilde tabii ki karaya vurmuş deniz yıldızlarımız da var. Peki bunlar düşman mı yoksa dost mu? Bu deniz yıldızlarının üzerinden her ne geçerse tetiklenip aynı bir kapan gibi kıstırmaya çalışıyorlar. Eğer sizi ısırabilirlerse 60 hasar veriyorlar. Aslında aynı kurtlardan düşürdüğümüz dişler ile yaptığımız kapanlara benziyor. Sadece bu deniz yıldızları üzerinden geçen her şeye tetikleniyor. Ayrıca bir kullanım sınırları yok. Ve diğer kapanlar gibi bu deniz yıldızlarını tekrar kuramıyoruz. Yaklaşık bir dakika sonra kendileri tekrar eski hallerine geri dönüyorlar. Ayrıca onları kürek yardımıyla yerden kazıyabiliyoruz. Böylelikle istediğimiz bir yere bunları götürüp sınırsız bir tuzak yeri yapabilirsiniz. Hazır kurtlardan bahsetmişken bu adada son derece ilginç olaylar oluyor. Eğer bu adada kurtlar ölürse %50 ihtimalle tekrar dirilip kabus kurtlarına dönüşüyorlar. Normal hallerinden daha az canları olabilir ancak daha fazla hasar veriyorlar ve saldırı hızları çok daha yüksek oluyor. Son derece ilginç bir durum değil mi? Dikkatli olmanızı öneririm. Ayrıca tabii ki burada bir sürü yosun da bulabiliyoruz. Yerden bu yosunları topladığınız zaman size bir de sap veriyor. Bunu isterseniz okyanusa ekerek yeni yosunlar oluşmasını sağlayabilirsiniz. Ya da bir silah olarak kullanabilirsiniz. Bu silah aynı bir kırbaç gibi çalışıyor. 27 hasar vuruyor. Ve dikkatli olun, kullandıkça ve zaman içerisinde çürüyor. Aklınızda bulunsun. Son birkaç not eklemek istiyorum. Lunar Adası'nda bulunan ay yarıklarının yakınlarında durursanız çılgınlık seviyeniz hızlıca artmaya başlar. Ayrıca bu ay yarıkları dolunay geceleri çok daha etkili bir hale geliyor. Bu durumda eğer yakınlarında durursanız çılgınlığınızın daha da hızlı yükseleceği anlamına geliyor. Bu yüzden dikkatli olun. Ve son olarak penguenler. Bizim sevimli, tatlı penguenlerimiz bu adada maalesef hiç de öyle değiller. Mutasyona uğramış bu penguenler size yakın olduğunda ve saldırıya geçtiklerinde çılgınlık seviyenizi arttırmaya başlarlar. Normal penguenlerden farklı olarak öldürdüğünüz zaman canavar eti ve buz düşürürler. Aklınızda bulunsun. Ve işte bu kadardı millet. Bu gizemli ve ilginç adayı sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı, aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.